Merhaba arkadaşlar, açı kenar bağıntıları test iki ile devam ediyoruz. altmış günde T Y T A Y T kamp kitabımızın soru bankasıyla devam ediyoruz arkadaşlar. İlk sorumuz, hemen başlayalım. Açı kenar bağıntılarında üçgen eşitsizliği dediğimiz olay sevgili arkadaşlar ne olacak? dokuzdan altıyı çıkarttım üç, dokuz ile altıyı topladım on beş. Yani bu x değerimiz üç ile on beş aralığındaki değerlerden oluşacak. Ama burada bir şey daha vermiş, bu da önemli. Neden? B açısı, B açısı dediğimiz yer, yani B'nin karşısında ne var? dokuz var. Büyük olacakmış A'nın karşısındaki X'ten. O zaman dokuzdan daha küçük olduğunu, bu aralıkta da olduğunu bildiğimize göre bu iki denklemi birleştirdiğimizde üçten daha büyük, dokuzdan küçük değerler olacak. Kaç tane farklı tam sayı değeri alır diye soruyor. dokuzdan üçü çıkarttığımızda altı, yani bir tane de benim için çıkartmayı unutmuyorsunuz. beş tane değerimiz olduğunu görüyoruz. Yani uzun uzun saymaya gerek yok. dört, beş, altı, yedi, sekiz değerlerinden dolayı beş tane olacaktır. Burada direkt çıkarttığımızda bir tanesini bir kez daha saydığımızdan dolayı bir tane de benim için çıkartmayı unutmayın dedim arkadaşlar. Geldik bir sonraki soruya. İkinci soru. X ile sekiz arasında bir bağıntı var mı? Arkadaşlar şuradaki açı A olsa, buradaki açı A olsa, buraya B demiş olsanız iki iç açının toplamı bir dış açı olduğundan A artı B. Bir üçgende A artı B'nin karşısında X var. A'nın karşısındaki sekizden kesinlikle daha büyüktür. O zaman en küçük tam sayı değeri olarak dokuzu almak zorunda. Çünkü açısal olarak A artı B A. A mı daha büyüktür? A artı B mi? A artı B daha büyük olduğu için cevabımız bu olacak arkadaşlar. Eğer bilinmeyenler bu şekilde iki tane ise o zaman ortaya bunu alacaksınız demektir. yediyi aldın ortaya. X artı üç ile iki x eksi beşi topluyorum. Bakın x ile x'i topladım üç x. Artı üç ile eksi beşi topladım eksi iki. Şimdi iki x'ten x'i çıkarttım x. Eksi beşten üçü çıkartıyorum. Ne yapıyor? Eksi sekiz olarak geliyor. O zaman bizim değerimiz bu aralıklarda olacak. Böyle denklem verilirse ne yapıyorduk? Bir bunları ortak çözüyoruz, bir de bunları çözüyoruz ki sonuca ulaşabilelim. O zaman x eksi sekiz küçüktür yediden, yedi küçüktür üç x eksi ikiden. Buradan işlem yaparsam x değerim on beşten daha küçük oluyor. Buradan işlem yaptığımızda dokuz üç x üçten daha büyük olacak x değerimiz. Demek ki x değerimiz üç ile on beş aralığındaki değerler olacakmış arkadaşlar. Burada cevabımız C şıkkı çıkacak. Dördüncü soruyla devam edelim arkadaşlar. A B C üçgeninde A B dokuz birim, iki x eksi dört, üç x artı iki şeklinde gelmiş. Buna göre çevresine alabileceği en küçük tam sayı değeri nedir diye soruyor.
Şimdi üç x ile iki x'i topladım, burada beş x olacak. E, artı iki ile eksi dördü topladığım zaman eksi iki geliyor. Nereden daha büyük? dokuzdan. Yani toplamı buradan daha büyük. Farkı da buradan daha büyük olacak. E, bu durumda üç x'ten iki x'i çıkartırsam x olarak gelir. ikiden eksi dördü çıkartırsam altı olarak gelecek arkadaşlar. Bu tür soruları ne yapıyorduk? Şu şekilde çözüyorduk. Buradan x e, altıyı diğer tarafa atarsam dokuzdan küçük olduğu için üçten daha küçük olacak. Bunu buraya atarsam on bir beş x olacak. on biri beşe bölersem iki nokta iki gibi bir sayı gelecektir arkadaşlar. O zaman bizim sayımız iki virgül iki ile üç aralığındaki bir değerdir. Gidip bu aralıktan bir değer almayın çünkü bize herhangi bir tam sayı ifadesi kullanmamış. O zaman yapacağımız işlem nedir? Burada yapacağımız işlem arkadaşlar artık çevre değerini elde etmek. Yani topladın beş x oldu. Eksi dört artı iki daha eksi iki olarak geldi. Bakın burası eksi iki. dokuz da buradan geldi yedi. Yani o zaman bizim çevre değerimiz ne oldu? beş x artı yedi. Her tarafı beş ile genişletip yedi eklemem lazım. Burayı beş ile genişletirsem on bir olacak. beş x. Ee, buradan da üç çarpı beşten on beş olarak geldi. Buradaki işlemlere baktığım zaman üzerine yedi eklemem gerekiyor. yedi eklersem on sekiz. beş x artı yedi yani çevre değeri yirmi iki olarak geldi. Burada çevrenin en küçük tam sayı değeri istenmiş. O zaman cevabımız burada C şıkkı çıkacaktır arkadaşlar. Geldik beşinci soruya. Aşağıda zemine dik ve beş metre uzunluğunda bir sokak lambasının aydınlattığı alan gösterilmiştir. Burasını aydınlatıyormuş. Burası beş metre uzunluğunda. Yani ben buradan şey indirmiş olsam beş metre olacağını biliyorum. Şimdi D C A B'den daha büyükmüş. D C A B'den daha büyükmüş. Yani buraya dik gelebildiğini söylemek istiyor. Ee, buna göre x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diye soruyor. Arkadaşlar şunu düşünebilirsiniz. Bakın. Bizim değerimiz buradaki x değeri burada sonuçta ışığın göl ışığın ya, aydınlattığı nokta olarak düşünürseniz böyle gelebilir. Ama on olamaz. Yani on olursa burada aydınlattığı bir şey olmayacak. Onun için bu şekilde bu aralıklarda de değişen değerler olmak zorunda. Bakın bu aralıklarda değişen değerler olacak. E bu durumda x değerimiz ne olması gerekir sevgili arkadaşlar? beşten büyük, ondan küçük değerler olması gerekir. Buradaki büyük büyük dediği için normalde beşi de alırdım ama e, burada büyük dediği için almıyoruz. Şimdi bu aralıkta alabileceği kaç tane değerimiz var? ondan beş çıktı beş. dört tane farklı değer var. altı, yedi, sekiz, dokuz. Başka yok. O zaman cevabımız ne olacak? B şıkkı olacakmış arkadaşlar. Geldik altıncı soruya. Yine aynı şekilde A B C üçgeninde bütün uzunluklar tam sayı olduğuna göre. Bakın burası farklı. Tüm uzunluklar tam sayıymış.
Buna göre x'in en büyük tam sayı değeri nedir diye soruyor. iki x ile üç x'i topladım beş x, artı bir ile eksi biri topladım bir şey gelmedi. Burası beş. Farkını alırsam üç x'ten iki x'i çıkarttım x, eksi birden biri çıkarttım eksi iki olarak geldi. Şurayı böyle, burayı böyle çözüyorum. Buradan bakarsam x değerim birden daha büyük geliyor. Buradan baktığım zaman yediden küçük geliyor arkadaşlar. X'in en büyük tam sayı değeri kaçtır diye sormuş. O zaman x'in alabileceği burada en büyük tam sayı değeri altıdır. Çünkü tüm uzunluklar tam sayı olduğu için altıdan daha büyük değer alamayacak. Yedinci sorumuzda devam edelim. X hangi aralıktadır diye soruyor arkadaşlar. altı ile dokuzun farkıyla toplama arasındadır. Bu bir. Yani üç ile on beş aralığındadır. Bu bir. İkincisi burada da beşten üçü çıkarttığım için iki. beş ile üçü topladığım için sekiz aralığındadır. Aynı x. O zaman aynı x olacağına göre kesişim kümesinin elemanında olması gerekir. Yani şunu düşünün. Bir sayı doğrusu üzerinde aldığımız noktaları düşünürseniz üç ile on beş bunların arası, yani burası. X ikisini de sağlayacak. Diğeri de iki ile sekiz. Şurası burayı sağlayacak. O zaman ikisinde ortak olan yerler neresi? üç ile sekiz. Bu durumda ne diyoruz? Küçükler arasındaki büyüğü, büyükler arasındaki küçüğü alırsak üç ile sekiz aralığındaki tüm değerler bunu sağlayacaktır. Bu da cevabımızın E şıkkı olduğunu söyler bize. Geldik sekizinci soruya. sekizinci soru da aynı mantıkta bir soru. yedi ile dördün farkı üç, x on bir aralığında olacak. Sonra alt taraftan da bakarsanız dokuzdan, şurası dokuzdu. dokuzdan üçü çıkarttım altı, dokuz ile üçü topladım on iki, x. Küçükler arasındaki büyük, büyükler arasındaki küçük alınacağına göre x değerim altı ile on bir arasında. on birden altı çıktı beş, yani dört tane değer vardır. yedi, sekiz, dokuz, on. Geldik dokuzuncu soruya. Şimdi buna bir lastik kuralı da denir arkadaşlar. Yani siz buradan bir çektirseniz, buradan çektirseniz burası en fazla sekiz birim kadar uzayacak. Yani o zaman x'in alabileceği değer sekizden küçük olmak zorunda. Yani buradan sekizden kesinlikle küçük olacak. Peki on ile altının farkından daha büyük olmayacak mı? Yani dörtten daha büyük olacak. Ee, x değerimiz ondan altı çıkartırsam dört, dörtten daha büyük olacak. dörtten büyük, sekizden küçük tüm değerler bunu sağlayacaktır arkadaşlar. dörtten büyük, sekizden küçük olan tüm değerler burayı sağlayacaktır. O zaman beş olur, altı olur, yedi olur. altı kere üçten cevabımız on sekiz olarak bulunur arkadaşlar. Geldik onuncu soruya. Bu onuncu soru da bu testin son sorusu. Ön yüzü yeşil, arka yüzü mavi A B C üçgeninde B açısı kırk beş dereceden daha küçük. Yani burası kırk beş dereceden daha küçükmüş. Aklımda bulunsun diye böyle yazdım arkadaşlar. D E boyunca katlanınca B noktası ile çakışmıştır.
Şimdi bunu katladığımızda burayla çakıştığına göre bu da kırk beşten daha küçük bir açı olacak. İkisini toplarsam burası da doksandan küçük bir açı olacak. Yani buradaki açı için artık ne söyleyebilirim? Dar açı diyebilirim arkadaşlar. Burası da altıymış. E bize burayı soruyor. Dar açı olduğunu kesin biliyor muyum artık? Biliyorum. Öncelikle iki ile on aralığında olduğunu yazayım. Çünkü bu genel kuraldır. Hemen buradan da dördün karesi ile altının karesi daha büyük olacak x'in karesinden. Eşit olsaydı, yani doksan olsaydı eşittir diyecektim. doksandan daha büyük olsaydı açı, o zaman bu daha büyük olacaktı. otuz altı ile on altıyı toplarsam elli iki x kare. elli iki dediğim sayı, yani köke alırsam, kare köke alırsam her iki tarafı elli iki. Kök elli ikiye bakıyorum arkadaşlar. kırk dokuzun kökü yedide, altmış dördün kökü sekizde. Kök elli iki burada bakın. Burada bir yerde. O zaman yediden az büyük bir sayı. yediden az büyük bir sayıdan küçük x. X değerim yedi nokta ikiden daha küçük. Nereden daha büyüktü? ikiden daha büyüktü. X'in en büyük tam sayı değeri nedir diye soruyor. Arkadaşlar x'in en büyük tam sayı değeri burada yedi olacaktır. Başka bir şey olmaz sevgili arkadaşlar. Evet, her güzel şeyin bir sonu vardır. Bu da bitti. Gelsin test üç. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.